Selamlar, herkese merhabalar. Bugünkü konumuz epeyden beri beklenilen Working Line, Showline, Alman Çoban nedir? Arasındaki farklar nedir? Sağ tarafımdaki Safkan Working Line Alman Çoban, ismi Kurt. Sol tarafımdaki de tamamen Showkan'dan gelen e, yine bir Alman Çoban, show, tamamen Showkan'dan gelen bir Alman Çoban Naomi. Özellikle şunu belirteyim. Alman çoban köpekleri, hani bende working line ırkı var abi, işte bende show ırkı var abi. Alman çoban köpeği tek bir ırktır. Working line ayrı bir ırk, show line ayrı bir ırk değildir. Alman çoban köpekleri Alman çoban köpeği diye geçen tek bir ırktır. Yani ikisi birbirinden ırk olarak farklı köpekler değildir. Ha, bu ikisi ne olarak farklı? Şimdi working line diye bahsettiğimiz köpeğe diyorlar ki iş köpeği. Şimdi tamamen working line demek iş köpeği anlamına gelmez. Yani showline bir köpek de iş köpeği olabilir. Şimdi working line'ların iş köpeği olarak nitelendirilmesinin sebebi working line köpekler iş yapmaya, görev köpeği olmaya, show köpeklerine göre biraz daha yatkındır. Working line ve showline arasındaki fark tamamen kan hattı farkıdır. Şimdi bu kan hattı meselesini, ayrımını nasıl yapacağız? Şimdi şunu anlamak lazım. Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ikiye bölünmüş bir devlet. Doğu Alman ve Batı Alman olarak. Şimdi bizim iş köpeği olarak nitelendirdiğimiz köpeklerde genelde hani böyle bir tabir vardır. Çoğunuz duymuştur. D D R kan diye. D D R kan demek Deutsche Democratic Republic, yani Doğu Alman kan köpeklerdir. Doğu Alman kanı köpeklerin iş yapması, polis köpeği olması, asker köpeği olması, görev köpeği olması Batı Alman kanından gelen köpeklere göre aradaki zaman içerisinde işte bin dokuz yüz kırk dokuzdan bin dokuz yüz doksana kadar olan süreçte köpeklerin birbirleriyle irtibatları kesilmesi sebebiyle Doğu Alman kanı biraz daha iş yapmaya yatkın köpekler olmuş. Oradaki üreticiler bu kan hattını biraz daha fazla seçmiş. Batı Alman kanında iş yapan köpekler yok anlamında değil bu. Kan hattı olarak köpekler birbirinden biraz daha ayrılmışlar. Tamamen working line bir köpeğe iş köpeğidir demek neden hata? Bir köpeğin iş köpeği olabilmesi için, working line olabilmesi için aradaki farkı böyle işte amiyane tabirle köpeğin işte kalçası düşük, beli düşük, bilmem ne diye ayrımlarla köpeğin working line olduğunu ayıramayız. Şimdi fotoğraflarla size daha önceki yüzde yüz working line kandan gelen köpeklerin anatomik olarak şovlar kadar da sırt çizgisinin, göğüs derinliğinin olduğunu fotoğraflarla koyacağım.
Ama buradaki daha çok Çekoslovak, Doğu Alman ve Çekoslovak kanından gelen bir working line. Biraz sonra köpeğin çalışmalarında da göreceksiniz. Bu köpeklerin, working line'ların şovlara göre sırt çizgisi biraz daha yüksekte kalıyor. Kalmayan nesilleri de var. Yani working line kandan gelip, work kanından gelip kalçası şovlar gibi olan çizgiye sahip working line'lar da var. Yok değil. Ama bizim bu D D R kan dediğimiz özellikle Doğu Alman kanından gelen working line köpekler seksen dokuzda Berlin duvarı yıkıldıktan sonra Almanya, iki Almanya birleşince genelde bu Doğu Almanya'daki sınır devriyesinde Berlin duvarının korumasında kullanılan bu D D R köpekler nine itlaf edilmişler ya da Çekoslovakya, Sırbistan gibi ülkelerdeki diğer üreticilere satılmışlar. Şu anda halen kullanılan D D R kan köpekler o soydan gelen köpeklerin devamı. Dünyada şu anda aranılan bir kan, D D R kan, ama maalesef safkan D D R köpek bulmak, safkan D D R kana sahip bir working line Alman çoban köpeği bulmak öyle de kolay bir şey değil. Şimdi gördüğünüz gibi working line köpeğin anatomisi show anatomisinden biraz daha farklı. Niye? Ön omuzları şovlar kadar çok yüksek değil. Dur oğlum. Seslen. Heh. Nine, gel. Ve sırt çizgisi gördüğünüz gibi kalça biraz daha yukarıda. Ve göğüs derinliği de şov köpeklerdeki gibi çok fazla değil. Şimdi working kan köpeklerin anatomik olarak biraz görüntüleri bu D D R köpeklerde biraz farklı. Dediğim gibi tamamen şov görüntüsüne yakın working line köpekler de var. Bunu da unutmayın. Şimdi görüntünün anatomik olarak birazcık farklı olması insanları da bunun farklı bir ırk olduğuna doğru yöneltiyor. Ama değil, farklı bir ırk değil. İkisi de aynı ırk. Bunu unutmayın. Şimdi working kan köpeklerin fizyolojik yani fiziki görünümünün dışında ayrıca köpeklerin karakterinde de müthiş farklar var. Şimdi working kan bir köpek yorulmak nedir bilmeyen köpektir. Drive'ları çok yüksek, güdüleri çok yüksek. E, agresyonları şovlara göre biraz daha fazla. Bu her köpek için böyle olacak anlamına gelmez. Ama bu köpeklerin iş yapabilir. Görüyorsunuz işte şov köpek burada yatarken working line köpek ne yapıyor? Durmuyor. Hiperaktif. Yani sağ solu bıdıklıyor. Geliyor, her yere bakıyor, her tarafı kontrol ediyor, her yeri kesiyor. Ha, köpeğin İşte bir yerde sabit durdurmak, sabit oturtturmak çok da kolay değil. Niye? Hiperaktif bir hayvan. Eğitimli bir köpek, koruma yapabilen bir köpek, koruma seviyesinde eğitimli bir köpek olmasına rağmen köpek hiperaktif. Ha, bu şu demek değil. Şov köpekler koruma yapamaz, şov köpekler görev köpeği olamaz anlamına kesinlikle gelmiyor. Şov köpeklerden de çıkar. Ama e, düşünsenize bir arama yapan bir köpek uyuşturucu arıyor. Yolda durduruyorlar arabayı, uyuşturucu arıyor köpek. Sabahtan akşama kadar belki on iki saatin kö- köpeğin on iki saat köpeğin görev yapması lazım. Şimdi siz showline bir köpek mi tercih edersiniz yoksa working line bir köpek mi tercih edersiniz? Özellikle devlet kurumları iş köpeği olarak kullanacakları köpeği, işte istakip köpeği, mayın arama köpeği, narkotik köpeği, bomba köpeği gibi köpekleri görev süresinin daha yüksek olmasından dolayı working line kanlardan seçiyorlar veya Malinois'lardan seçiyorlar. Niye? Hiperaktivitesi köpeklerin yüksek olduğu için. Şov köpeklerin içinden bu hiperaktiviteye sahip köpekler çıkmıyor mu? Çıkıyor. Ama working line köpeklerin içerisinden çıkma olasılığı show köpeklerin içerisinden çıkma olasılığına göre çok çok daha yüksek. Şu da yanlış anlaşılmasın. Yani show köpekler sadece podyumda yürürler. İşte show köpekler koruma yapamazlar, show köpekler görev yapamazlar anlamında değil bu. Show köpekler de gayet iyi bunları yaparlar. Aileyle de uyumları yüksektir. Şimdi working line bir köpeğin aileyle uyumu düşük anlamına gelmiyor bu. Burada kıyasladığımız olay köpeğin drive'ları ve iş yapabilirlik kapasitesinin çıkma olasılığının yüksekliği. Yani biz on tane working yavrudan sekiz tanesini iş köpeği olarak yetiştirebilirken on tane show yavrudan iki tanesini ya da üç tanesini iş köpeği, görev köpeği olarak yetiştirebiliyoruz. Working line köpekler de her türlü köpek eğitim programına dahil edilebilirken showline köpekler de her türlü köpek eğitim programına dahil edilebiliyor. Burada önemli olan başarı seviyesi ve iş yapabilirliğin yüksek olması. Show'da kıyasladığımız zaman, gel kızım, kalk, çağır. Bakın, show'da bariz bu dişi bir show line köpek. yüzde yüz siyah olmasına rağmen yüzde yüz show kanından bir köpek. Yani siyah diye working line bir köpek değil. yüzde yüz show line bir köpek. Bakın sırt çizgisi, göğüs derinliği bu köpeğin working köpeğe göre çok daha farklı. Kuyruk çıkışı, kuyruğunu tutuşu, kafa yapısı farklı. Ama ikisi aynı ırk köpekler. İnsanoğlundaki gibi hepimiz insanız, hepimiz homo sapieniz ama baktığınızda e, kutuplarda yaşayan insanlarla Afrika'nın çöllerinde yaşayan insanlar hepsi insan olmasına rağmen, hepsi homo sapien olmasına rağmen ne var? Farklar var. Almanya'nın ikiye ayrılmasından dolayı da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu fark üreticilerin birbiriyle irtibatının kesilmesinden ötürü biraz değişmiş ve farklılaşmış durumda. Şu anda dediğim gibi tekrar ediyorum. Show anatomisine sahip, show görünümüne sahip working line köpekler var.
Var, yok değil. Yani black and tan dediğimiz kızıl siyah renkte, sarı siyah renkte working line köpekler var. Ayrıca çok karıştırılan işte working line köpeklere sable, sable ya da grau demek gibi bir yanlışlık da var. Bu bahsettiğimiz sable dediğimiz renk köpeğin kürk rengidir. Kürkün tüyünün rengidir. Yani sable köpeklerin hepsi working line olacak diye bir şey yoktur. Show köpeklerden de ekrana koyarım. Show köpeklerden de sable renge sahip köpekler vardır. Şimdi çok soruyorlar işte annesi show, babası work olursa ne olur? Köpekler secereli ve üretim izinli olduğu takdirde köpeklerin üretim kriterleri aynı. Yani köpeklerin röntgenleri çekiliyor, D N A'ları alınıyor, sınavlardan geçiyor. Aynı sınavdan show köpek de geçiyor, working köpek de geçiyor. Çiftleştirilebilir mi? Bu yönde üretim yapmak isteyen bir üretici çiftleştirebilir. Mantıklı mı? Yapmak istediği işe göre mantıklı. Yani köpeğe ekstra bir şey mi katmak istiyor? Denenebilir mi? Denenebilir. Irkı bozmaz. Yani işte abi bizde work var, show var, çiftleştirsek olur mu? Ya arkadaşım, köpeklerin üretim izinli, sınavlı gerçekten köpeklerse bunu yapmak istiyorsan yapabilirsin. Bunda bir yanlışlık yok. İkisi ayrı ırk değil. Söylediğim gibi ikisi aynı ırk köpekler. Sadece arada kan hattı farkı var. Working line ve show line arasındaki farkları kısaca anlattım. Daha anlatılacak tabii ki çok şeyler var. İşte working line'ların hızlı olmasından dolayı işte bir working line tabancadan çıkmaya hazır mermi gibi. Böyledir working line. Yani işte bazıları işte abi work köpeği kontrol etmek zor. Hayır, work köpeği kontrol etmek zor falan değil. Work köpeği de çalıştırırsan, güzel eğitirsen work köpekle çalışması harikadır, muhteşemdir. Çok keyif verir insana. Ama show köpeğin de tadı başkadır. Show köpekle de çalışmak çok farklıdır. Yani şovlar arasından çıkıp daha önceden Türkiye Şampiyonası'nda şovlar arasından çıkıp karakter testinde bütün workingleri ağlatan köpekler gördüm. Natalie von Akrobat diye bir dişi showline köpek en iyi ısıran köpek seçildi. Working köpeklerin hepsini geride bıraktı. Yani şovlar işte ısıramaz, şovlar koruma yapamaz diye böyle bir olgu yok. Köpekten köpeğe değişir. Köpekten köpeğe karakter değişir. Biz genel olarak kıyaslıyoruz. Yani on köpekten kaçı working line gibi iş yapabilir, kaçı showline gibi iş yapabilir. Yani aradaki fark bu. Working line ile showline arasındaki farklar bunlardı. Köpeğin rengine göre working line ya da showline olmaz. Show köpeklerde Alman çoban köpeğinin her renginde olabilir. Working line köpeklerde Alman çoban köpeğinin her renginde varyetesinde olabilir. Şu anda burada gördüğünüz dişi kız, dişi tamamen Schwarz, kompleks Schwarz dediğimiz, yani black solid tabir ettiğimiz Showline bir dişi. Aynı Black Solid tabir ettiğimiz working line bir erkek. Aradaki farklar bunlar. Köpeklerin birbirinden ırksal olarak hiçbir farkı yok. Bunu bilin. Benim işte working ırkı köpeğim var gibi abuk sabuk ırkın, türün, cinsin, kelimelerin anlamlarını bilmeden saçma sapan konuşmayın. İşin doğrusunun ne olduğunu bence araştırın, öğrenin. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmaktan çekinmeyin. Bizi takip etmeye devam edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.